Bismillahirrahmanirrahim. Ve sin harflerimizin son bölümünün dersi sülüs. Ee, sin harflerinin ölçüleri konusunda ve kalem hareketleri konusunda güzel görünüyor. İkinci harflerle ilgili bazı uyarılarım olacak. Bazı küçük ayrıntılar. İlk dişler şuradaki falan, buradaki daha iyi, bakın bunlar. İlk dişin ebatı olarak geçişler falan iyi ikincisi. Şu alan birazcık büyük olmuş. O alanın büyüklüğüne göre de bu ra kısmı biraz kısa kalmış. Ve tabi buralarda biraz daha böyle kararlı bir kararlı bir şekilde kalemimizle o geçişi yapmamız gerekiyor. Hani şu tereddüt olmaması lazım artık. Yani şu mesafe bu boyuttaki bir kalem için kısa kalmış, küçük kalmış. Şu mim gözü biraz büyük. Sin dişleri iyi. Yani dediğim gibi hani boyut ve kalem hareketleri olarak genel olarak iyi. Bu gözün biraz küçülmesi lazım. Bir de şu çok şu çukur çok fazla. Yani bir noktalık bir mesafe var ama birazcık daha şöyle üstten alarak bunu yapmamız lazımdı. Evet, mim gözü dediğim gibi bayağı bir büyük görünüyor. Daha birazcık daha da şöyle dikleşirse daha iyi olur. Yani şöyle bir S hareketimiz var. Sonrası zaten Ra harfinin kuyruğu gibi. Yani şuradaki en fazla bu derinlik bir santim olur, bir e, nokta olacak. Şu çukurluk birazcık fazla. Evet, iyi. Çanak güzel görünüyor. Vav iyi. Şu aradaki mesafe fazla olmuş. Bir nokta yeterli. Sinden vava geçerken.
Vav'ın çanağı güzel. Vav gözünü birazcık daha dikkat edebilirsiniz. Şöyle bir nokta. Şu tepeyi birazcık daha tepe noktasını ortaya yakın bir öne alalım. Önde olacak ama ortaya yakın bir önde. Evet. Şurası Bihi'deki gibi aynen yüz yuvarlak olması lazım. Sin dişlerimiz orada iyi. Bir nokta, bir buçuk nokta boyları. Aynen Bihi Rabbi Yesir'de yazdığımız Bihi gibi burayı tam yuvarlak bir şekilde geçiş yapmamız lazım. Şurayı tamamladığımızda buranın tam bir yuvarlak olması lazım. Sonrasındaki H'ye geçiş kalından inceye doğru, şöyle daha kalından inceye doğru bir geçiş olsun. Evet. Evet, şu geçiş gibi bakın buradaki yuvarlaklık lam elife daha doğru. Şuraya bir dikkat edelim. Lam elife çıkarken dışarıdan hafif bir kavisle çıkıyoruz. Aşağıya doğru düz iniyoruz. Çok yukarıdan ayrılmışız. Birazcık daha onun aşağıdan ayrılması lazım. Şu dişin şu kısmı birazcık daha kalın olabilir. Buralarda şöyle bir S hareketi var biliyorsunuz.
Evet, buradan sonrası için özellikle şimdi burada hafif bir dıştan içe doğru kavis var lam elifte. Sola doğru bir meyil var. Sonra iç kısmından doğru aynı kavisi düzleyecek şekilde aşağıya iniyoruz. Şu lam elif için ayrıldığımız yer ise daha aşağıda. Şöyle bir nokta, aşağıya sarkan kısmında bir nokta gibi iki nokta. Burası da üç nokta olsun. Şu biraz yatay, daha dik olsun aşağıya doğru iniş. Evet, sin Y biraz yuvarlakça olmuş. Şu çanağın şu sin e, kasesiyle aynı olması lazım bunun. Bu biraz yuvarlak olmuş ve düz olmuş. Şurada iki nokta gelmez mesela bunun eğimi. Evet, bu geçiş falan çok güzel. Şimdi şurayı biraz yumuşatacağız ama bu çok abartılı ve fazla olmuş o yumuşaklık. Bunun şöyle iki nokta bir eğiminin olması lazım. Dediğim gibi bu birazcık yuvarlak olmuş. Bir de şu dönüşe dikkat ederseniz tamam, bu güzel. Makus Y ile birleşimi sin harfiyle güzel. Elinize sağlık. Gayet güzel. Birazcık ara vermiş oldunuz ama e, iyi bir başlangıç oldu inşallah. Biraz daha elimiz alışsın diye ve bir de sin harfleri bitiyor diye. Aslında sinlerde çok sorun yok. Genelde ikinci harflerde ama bir kere daha tekrar edelim. E, hatta gerekirse eğer ilerisinde böyle kendiniz çalışmaya başlayabilirsiniz ama bu dersi bir kere daha tekrar etmiş olalım. Allah'a emanet olun.